Çınar Bey, bir açıklama yapmayacak mısınız?
Çınar Bey, başınız sağ olsun. Bu skandala ne diyeceksiniz? Eski kayınvalidenizin cinayet işlediği artık kesinleşti.
Adalet yerini buldu. Zümrüt Taşkıran artık kimseye zarar veremeyecek arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar, sağ olun.
Zümrüt Taşkıran çıkıyor, koş!
Zümrüt Hanım, cinayet işlemekten ağır ceza almışsınız.
Suçu kabul ediyor musunuz?
Ben bir şey yapmadım.
Suçunuzu kabul ediyor musunuz?
Münevver Yeşyurt'u neden öldürdünüz?
Bir şey yapmadım diyorum size, anlamıyor musunuz?
Zümrüt Hanım, bir açıklama yapmayacak mısınız?
Bunların hepsi birer iftira. Ben masumum. Hepsi Çınar Ilgaz'ın oyunu. Yakında göreceksiniz.
Zümrüt Hanım, bir şey söylemeyecek misiniz?
Bana bak Çınar Ilgaz. Ben asla kaybetmem.
Zümrüt Hanım, yürüdüğünüzü neden gizlediniz?
Bugünü asla unutma Çınar Ilgaz. Göreceksin.
Çınar Bey, Zümrüt Hanım ne demek istedi? Aranızdaki husumet nedir?
Arkadaşlar yeter. Heh, babam arıyor. Merak etti tabii. Baba, kazandık.
Evladım, hemen hastaneye gelmen lazım.
Ne, ne oldu baba? Toprağa bir şey mi oldu yoksa?
Sultan Hanım vuruldu Çınar. Toprağın durumu da iyi değil.
Çınar Bey, iyi misiniz? Hangi hastane? Hemen geliyorum, hemen. Hastaneye gidiyoruz. Sultan Hanım'ı vurmuşlar.
Doktor Bey, durumları nasıl?
Sultan Hanım ameliyata alınıyor. Durumu kritik. Toprak Hanım ve bebeği için de iyi şeyler söyleyemeyeceğim. Bekleyip göreceğiz.
Doktor Bey, kurtarın onları. Ne olur bir şeyler yapın.
Hasta ameliyata hazır doktor bey.
Elimizden geleni yapacağız.
Buyur abi.
İş tamam mı?
Küçük bir sorun çıktı abi.
Geçmiş olsun, iyi günler.
Sağ olun.
Baba, baba. Toprak nerede? Nasıl?
Toprak içeride oğlum. Sultan Hanım'ı da ameliyata aldılar.
Nasıl peki? Yaşayacak mı?
Kurşun kalbine çok yakın girmiş. Doktor kritik dedi.
Allah kahretsin. Doktor bey, doktor bey ben Çınar. Toprak'ın kocasıyım. Karımı görebilir miyim?
Şimdi izin veremem. Ama karınıza gereken müdahale yapıldı.
Bakın, karımın yanında olmak istiyorum.
Sakin olun Çınar Bey. Karınız da bebeğiniz de iyi olacak. Toprak Hanım çok yorgun. Biraz dinlensin, sonra girersiniz.
Bunu Zümrüt ödeteceğim. Andım olsun ödeteceğim ona.
Ne yapacağız şimdi? Ha? Nasıl temizleyeceksin bu işi? Nasıl kurtaracaksın beni?
Temyiz yolu açık Zümrüt Hanım. Hemen başvuracağım.
Ne yapacaksan yap, kurtar beni buradan, çıkar diyorum sana.
Diğer olay için de polisin elinde ne var onu öğrenmeye çalışıyorum. Eğer adamımızın görüntüsü ellerinde yoksa Toprak Ilgaz'ın işini de hemen bitireceğim.
Bitir. Yoksa ben seni bitireceğim Hasan, haberin olsun. Gözünün yaşına bile bakmam bir aksilik çıkarsa.
Korumalar nasıl görmemiş? Nasıl izin vermişler? Adam evin içine kadar nasıl girmiş ya?
Hepsinin hesabını soracağım Çınar Bey. Ben de anlamadım.
İfadeler tamamlanmış Çınar Bey. Bir adam getirmiş pastayı. Eşiniz de içeri almış. Adamlarınız da bu yüzden şüphelenmemiş.
Peki buldunuz mu adamı?
Henüz değil ama soruşturma devam ediyor.
Peki.
Teyzem. Teyzem nasıl? Teyzemi göreceğim ben.
Durun Toprak Hanım, kalkmayın.
Ne olur söyleyin. Teyzem iyi değil mi?
Tamam, öğrenir öğrenmez size haber vereceğim. Şimdi de doktorunuza uyandığınızı bildirip hemen geliyorum. Hastayı fazla yormayın.
Toprak. Toprak şükürler olsun iyisin Toprak. Şükürler olsun.
Çınar teyzem nasıl? Yaşıyor değil mi?
Merak etme. Ameliyat aldılar, yaşayacak.
Ne olur ona bir şey olmasın Çınar, ne olur.
Merak etme, hiçbir şey olmayacak. Ama senin de kendine dikkat etmen lazım. Sakin olman lazım. Bak, bebeğimize iyi bakman lazım Toprak.
Bebeğim.
Yapma ne olur.
Çınar çok kötüydü, çok. Adam geldi. Pastayı getirdi sonra. Tam giderken ben teyzemin yanına gidiyordum. <laughs> Bana seslendi. Arkamı döndüm.
Tamam, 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 tamam. Geçti hepsi. Tamam Toprak, geçti hepsi.
Arkamı döndüm. Zümrüt Hanım'ın size selamı var dedi. <laughs> Ateş etti.
Tamam, ağlama ne olur.
Teyzem beni itti. İtmeseydi adam beni vuracaktı. Çınar. Teyzem. Teyzem hayatımı kurtardı. Ona bir şey olmasın ne olur. Ne olur. Ona bir şey olursa ben yaşayamam.
Pastayı teslim edecek çocuk tam yalının sokağına sapacakken bir adam yolunu kesmiş. Sonra adres sorma bahanesiyle araçtan indirmiş, ardından da etkisiz hale getirmiş. Zavallı kendine geldiğinde yarı çıplak vaziyetteymiş.
Peki adamı tarif edebilmiş mi?
Hayır, zaten teslimat telaşında olduğu için pek dikkat edememiş adamın suratına. Toprak Hanım'ın ifadesiyle çizilen robot resimdeki zanlıyı da kimseye benzetememiş.
Allah kahretsin.
Adamı bu saatte pastanede bulamayız ki Çınar Bey. Çoktan evine gitmiştir.
Belki pastanedekilerden bir şey öğreniriz. Evine gittiyse gider oraya da bakarız.
Haklısınız.
Bu işte kesin bir deliği var.
Ne olmuş olabilir sizce?
Belki pastanedeki adam tetikçiyle işbirliği yapmıştır. Olanlara baksana. Gündüz gözü sokak ortasında adamı bayıltıyorlar. Yarı çıplak soyuyorlar, kimse görmüyor. Adam da hiçbir şey hatırlamıyor. Yani olacak şey değil. Ne bileyim, insan bir kavga eder, itişir kakışır. Hadi silah çekti diyelim. Hiçbir şey hatırlamaması mümkün değil. Bir gariplik var bu işte. Robot resim yanında değil mi?
Evet.
Tanıdık mı?
Tanımıyorum. Hiç görmedim. Hem Dursun polis de her şeyi anlattı. Ben de yanındaydım. Biz bir şey bilmiyoruz.
Peki Dursun ne zamandır yanınızda çalışıyor?
On yıl oldu. Kendi halinde garibanın teki. Üç çocuk okutuyor. Çocuğun kafasını şişirmiş Deyus. Yemin etti bana da usta alakam yok diye.
Peki nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Dursun iyi çocuktur. Diyeceklerimi de poliste dedim ben zaten.
Çınar Bey gidelim isterseniz. Beyefendi pek bir şey bilmiyor.
Peki. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Ha, bu arada gönderdiğiniz siparişleri G P S'ten takip edebiliyor musunuz?
Tabii takip ediyoruz. Yoksa kafalarına göre gezip benzin parasını bize yüklüyor çalışanlar.
Peki bugün bizim eve gelen araba başka nerelere gitmiş? Görme şansımız var mı?
Bak. Burası pasta siparişi verilecek yere benziyor mu?
Haklısınız. Dikkatli olun Çınar Bey. Burada kimse yok Çınar Bey.
Bak. Burada bir şeyler yakmışlar.
Tanımıyorum. Hiç görmedim.
Buraya gel. Bak. Pastanedekilerin giydikleri kostüm.
Haklıymışsınız.
Doğru iz üstündeyiz. Kesin işbirliği yapmış bunlar. Adamın nerede olduğunu biliyoruz. Yürü.
Toprak. Hadi kızım. Burada boşuna bekliyoruz. Seni odana götüreyim.
Gidemem Necip Bey. Teyzemi bırakıp gidemem.
İyi geceler yavrum. Toprak iyi ki sen varsın kuzum. Sen olmasan ben ayakta duramazdım. Allah benim ömrümü alsın, sana versin.
Teyze bırakma beni ne olur. Ne olur beni yalnız bırakma.
Recep abi, izinli değil miydin bugün?
Ha öyle. Bir şey unutmuşum da çıkacağım şimdi.
Patron mutfakta, bir görün istersen. Seni sordu gündüz.
Boş ver şimdi. Sen de gördüğünü söyleme ona.
Aa Recep. Şansa bak, iyi oldu seni gördüğüm. Şu mutfağa iki dakika baksana. Ocak meme mi ne yapmış? Delirttiler sabah beri.
Tamam abi, bakayım şimdi.
İyi geceler, yine bekleriz.
Kolay gelsin. Biz birini soracaktık da. Bu resimdeki kişiyi tanıyor musun? Tanıyor musun?
Yok, yani bilmiyorum.
Hallettim mutfaktaki işi Selim. Patrona söylersin.
Seni adi herif! Kaçma! Kaçma! Çınar Bey, dikkatli olun, silah olabilir. Çınar Bey, sakin olun.
Ben kimseye bir şey yapmadım.
Niye kaçıyorsun lan o zaman? Altan, polis ara.
Üşüdün mü kızım?
Yok, üşümedim.
Şunu sana vereyim.
İyiyim.
Ne oldu kızım? İyi misin?
Teyzem. Doktor bey. Ne oldu? İyi değil mi teyzem? Bir şey olmadı. Ne olur. Kurtuldu değil lütfen.
Çok üzgün. Başınız sağ olsun.
Hayır. Hayır. Hayır teyzem iyi, bir şey olmadı ona. Hayır.
Allah'ın takdirine isyan edilmez kızım. Mekanı cennet olsun.
Hayır. Hayır teyzem. Hayır teyzem. Teyze, teyze, teyze.
Kızım.
Teyze bırakma beni ne olur. Hayır, yalnız bırakma beni lütfen. Lütfen.
Toprak Hanım, iyi misiniz? İyiyim. Turan Bey'le Vahide Hanım geldiler taziyeye. İçerideler. Necip Bey de yanlarında.
Toprak Hanım. Zümrüt Hanım'ın selamı var.
Toprak! Toprak Hanım! Toprak Hanım! Toprak Hanım! Necip Bey! Toprak Hanım!
Toprak. Kızım.
Birden yığılıverdi beyim.
Ne oldu?
Toprak Hanım.
Hadi kızım kalk, böyle yapma.
Allah'ım neden? Neden?
Ah, ne oldu böyle? Ah yavrucak perişan oldu tabii. Mürvet, koş bir bardak su getir yavrum.
Hadi kızım, içeri girip oturalım. Toparlanman lazım. Hadi, hadi.
Necip Bey. Dayanamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu acıyla nasıl başa çıkacağım?
Adalet er geç yerini buluyor kızım. Lakin takdiri ilahi işte. Allah'ın biçtiği ömre isyan etmek günaha girer kızım. Böyle yapma.
Bu mu adalet? Zümrüt elimden teyzemi aldı. Teyzem artık yok. Gitti. Beni bir başıma bıraktı.
Toprak.
Beyim, ben yetişirim.
Bırak Mürüvvet.
Ama beyim.
Bırakalım acılarını yaşasın kızcağız. Haykırsın yedi düvele. Başka türlü yüreğindeki acılar dinmez.
Katil. Sana büyük sözün Dinlemen gerektiğini söylemiştim Toprak.
Sen bütün sevdiklerimi elimden aldın. Bebeğimi, Münevver'i, teyzemi. Katilsin sen. Katil.
Başına ne geldiyse hak ettin sen. Yeşim senin yüzünden öldü. Çınar eğer o lanet nişana gitmeseydi, seninle evlenip gelmeseydi, yılan gibi hayatımıza girmeseydin, Yeşim şu anda yaşıyor olacaktı. Asıl katil sensin.
Hala aynı şeyleri söylediğine inanamıyorum. Ben Yeşim'e hiçbir şey yapmadım. Yeşim kendi yolunu kendi seçti. Sen de ona yardım ettin. Onu Çınar'a ettin. Onu bile bile ölüme sen ittin. Yeşim asıl senin yüzünden öldü.
Hayır! Ben her şeyi çocuklarım için yaptım. Senin gibi bir şeytandan korumak için.
Ne biçim insansın sen? Hala nefretini kusuyorsun. Gencecik bir kadın karnında bebeğiyle senin yüzünden öldü. Teyzem daha acısını yaşayamadan toprağa karıştı. Geceleri rahat rahat uyuyabiliyor musun? Aynaya baktığın zaman hala utanmıyor musun kendinden? Nefret etmiyor musun ha?
Ben sadece senden nefret ediyorum Toprak. Senin o masum suratının arkasındaki şeytandan.
Nefretin seni bu hale getirdi. Kalbindeki karanlık, insanlıktan yoksunluğun hepimizi mahvetti. Değdi mi peki? Yeşim'i geri getirebildin mi?
Sakın bir daha kızımın adını ağzına alma. Ben yaşadığım sürece gün yüzü görmeyeceksin. Daha büyük acılar yaşayacaksın. Daha hak yerini bulmadı.
Sen artık bana hiçbir şey yapamazsın. Ben yalnız değilim çünkü. Çocuklarım var. Sana anneanne demekten bile utanacak olan Çınar Berk'le Lale var. Ailem var. Necip Bey var. Peki senin kimin kaldı?
Onlar benim torunlarım. Kapa o lanet çeneni.
Sen buradan çıkınca seni tanımayacaklar bile. Sen yapayalnızsın. Kerem bile senden utanıyor. Onun da hayatını mahvettin. Kendi öz oğlun bile senden nefret ediyor. Sen yapayalnızsın Zümrüt Taşkıran. Acınacak haldesin. Ve ne yaparsan yap, ellerindeki kan temizlenmeyecek. Yaptıkların kabus gibi çökecek üstüne. Sen cezanı hem bu dünyada hem de öbür dünyada fazlasıyla çekeceksin. Duydun mu beni? Acıyla yaşayıp bir başına, bu pis delikte tek başına, pişmanlıklarınla ölüp gideceksin. Ve ben artık sana acımayacağım bile. Çünkü sen bunu bile hak etmiyorsun. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Hanımefendi iyi misiniz?
Evet, bir varmış, bir yokmuş.
Baba,
Efendim kızım?
bugün annem okuyacaktı masalı.
Anneniz biraz yorgun. Dinlenmesi lazım. Hadi ben okuyacağım şimdi.
Ama hep yorgun, hep yorgun. Bir de hep öyle ağlamasın.
Bazen üzgün olabiliriz, ağlayabiliriz. Tamam mı? Annenizin şimdi biraz dinlenmesi lazım, o kadar.
Yaramazlık da yapmadık hiç.
Zaten sizin yüzünüzden değil çocuklar. Anneniz sizi çok seviyor.
Ben biliyorum, Sultan anneanne yok diye ağlıyor.
Şş, tamam, tamam artık tamam. Bak, annenizin biraz dinlenmeye ihtiyacı var, o kadar. Birazdan söylerim, gelir size iyi geceler öpücüğü verir, tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi bakalım masala devam edelim.
Hadi bakalım, süt yarışı yapmak isteyenler parmak kaldırsın.
Anne.
Günaydın Necip Bey.
Günaydın kızım.
Heh, ver Kaan'ınkini. Hadi bakalım yarışmacılar.
Ben de hakem olacağım. Hazır mısınız yarışa?
Hazırız.
Biz hazırız, başlayabiliriz.
En büyük bıyık benim olacak.
Bir, iki, üç.
Şampiyon benim.
Bakayım. Vay be. Vallahi bu sefer hile yapmadan şampiyon oldun. Aferin kızıma.
Ee, hava atıyor anasına.
Bıyık birincisi de benim.
Hadi bakalım bıyıklı. Mürvet ablayla gidin, ellerinizi yıkayın, bıyıklarınızı kesin. Hadi bakalım.
Bıyıklarımız yok ki bize.
Hadi bakayım oradan. Ne oldu Toprak?
İyi misin kızım? İstersen bir hava al.
İyi değilim Necip Bey. Hiç iyi değilim. Hiçbir zaman da iyi olmayacağım.
Toprak? Ne oldu bir tanem? Yukarıda çocuklarla çok iyiydin.
Çocuklar için çabaladım Çınar. Biraz olsun yüzleri gülsün diye. Ama yok, yapamıyorum.
Tamam. Tamam hepsi geçti.
Çınar, o odanın yakınında bile olmak kabus gibi. Nereye baksam bile anne teyzemi görüyorum. Sanki her an karşımdalar.
Tamam tamam Meleğim tamam. Tamam hepsi geçecek merak etme. Bak Meleğim belki yüreğindeki acıyı söküp atamayacağım ama tekrar tekrar yaşamaman için ne gerekiyorsa yapacağım. Sana söz veriyorum. Hepsi geçecek. Hepsi bitecek Meleğim.
Kız ölüyor Recep.
Para gönderttim. Almadın mı ilacını?
Ne parası Recep? Hem gelse burada ne işim olur? Kendinle birlikte kızı da yaktın. Kandırmışlar işte seni.
Allah'ın cezaları.
Bir şey söyle ne olur. Kızım gözümün önünde ölüyor. Ne yapacağız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.